Alerjik rinit çocuklarda ve erişkinde en sık görülen alerjik hastalıkların başında gelir. Ve bu alerjik hastalık durumunda, alerjik rinitte burunda tıkanıklık, akıntı, hapşırma, kaşıntı ve yüzde sekseninde hastaların aynı zamanda büyük bir çoğunluğunda gözlerde de aynı zamanda konjonktivit dediğimiz gözlerde kaşıntı, yanma ve sulanma gibi bulgular vardır. Her ne kadar alerjik rinit klasik olarak bilinen haliyle çocuklarda bahar aylarında gözlerde yanma, sulanma ve burun bulgularıyla birlikte görülse de bu çocukların çok fazla miktarında sadece bu klasik bulgular görülmez. Aynı zamanda yani bu alışığa gelmiş olan bulgular görülmez. Aynı zamanda çocuklarda yineleyen bir üst solunum yolu enfeksiyonu, yani basit bildiğimiz e, yineleyen nezle hali olabilir. E, ve eğer ki bu daha düşük klinik bulgulara sahip olan, daha az yoğunlukta klinik bulgulara sahip olan çocuklarda eğer yineleyen tabloda e, bu o, tanı, yani alerjik rinit tablosu düşünülmez de sadece bulguları ortadan kaldırmaya yönelik e, nezle grip ilaçları kullanılırsa sürekli bir şekilde nezle grip ilaçlarının içinde alerji ilaçları da olduğu için durum baskılanır ama tedavi edilmez. Ve bu çocukların önemli bir kısmında aynı zamanda sinüzit gelişir e, ve sinüzit de yineleyen bulgulara aittir. O zaman eğer ki bizim çocukluk çağındaki olgularımıza diğer bütün hastalıklarda acaba çocuğumuzda bir astım var mı? Acaba çocuğumuzda bir e, hışıltılı çocuk var mı? Ya da acaba çocuğumuz bir e, egzama mı gibi alerjik hastalıkların diğerleri açısından e, direkt gördüğümüz bulgular olduğu için nasıl endişe ediyorsak anne baba olarak mutlaka çocuğumuz alerjik rinit mi diye endişe etmemiz gerekiyor. Çünkü alerjik rinit sadece e, burnumuzda hapşurmayla ya da akıntıyla karakterli bir hastalık değil. Burnumuz akciğerlerimizin yani bronşlarımızın başlangıcı olduğu için e, alerjik rinitli çocukların önemli bir kısmında aynı zamanda astım vardır. E, bu ya alerjik rinit bulgularından önce ya da daha sonra çıkabilir. Ancak alerjik rinitin erken tedavisi astım bulgularının oluşumunu engellemek için ve astım bir çocukta alerjik rinit var ise alerjik rinitin tedavisi astım bulgularının ortadan kalkması için çok önemli bir etken olarak karşımıza çıkar. O zaman şunu sanırım diyebiliriz. Eğer ki çocuğumuzun geçmişinde egzama gibi bir alerjik hastalık var ise ve özellikle bahar mevsiminde gözlerinde yanma, sulanma, akıntı ya da benzeri bulgular var ise, gözler de buna katılmış ise bu çocukta alerjik rinit düşünmek muhakkak gerekir ve erken bir şekilde tedavi edilmelidir.
Ancak bunun yanında hiçbir şekilde normalde bir çocukta yineleyen sinüzit, yineleyen kulak iltihapları olmaz. Ancak bir çocukta yineleyen sinüzit oluyor ise alerjik rinit burunda olduğu için buruna akan sinüslerin uçları kapandığından sinüzit, orta kulaktan burnumuza gelen östaki borusunun ucu kapandığı için de yineleyen kulak iltihabı, otitler olabilir. Bu nedenle bu çocuklarımıza da alerjik rinit düşüneceğiz. Yani yineleyen bahar aylarındaki bulgular, yineleyen sinüzit ve otit hali ve tabii ki sadece bahar aylarında alerjik rinit olmaz. Nasıl bahar aylarında polenler ve mantar sporları e, alerjik rinite neden oluyor ise e, bu alerjik rinitin yüzde yetmiş beşini oluşturuyor ise alerjik rinit aynı zamanda ev tozu akarı kışın ev tozu akarı tarafından da oluşturulur ve bu alerjik rinit bulguları daha düşük oranda yoğunluğa sahiptir ama yıl boyu görülür. E, kışın da eğer ki bir çocukta uzun süreli burun tıkanıklığı, gece burun tıkanıklığı nedeniyle ağzı açık uyuma, horlama ve öksürük bulguları var ise mutlaka bu çocuklarda da alerjik rinit düşünmek gerekir. E, biz eğer ki çocuğumuzda bizim benim çocuğum acaba alerjik rinitli mi diye düşündüğümüzde muhakkak surette bu beş olguyu karşımızda tutacağız ve bu beş olgu üzerinden mutlaka alerjik rinit düşünüp bir çocuk alerji uzmanına mutlaka çocuğumuzu göstereceğiz. Bu nedir? Burnumuzda sürekli tıkanıklık hali, sürekli nezle hali, yineleyen sinüzit ya da yineleyen otit hali ve aynı zamanda burnumuzda her ne kadar bahar aylarında çok yoğun ama kışın daha az yoğunlukta olmak üzere tıkanıklık yanında hapşırma, akıntı, kaşıntı ve gözlerdeki bulgularımız bizim için alerjik rinitin çocuğumuzda olabileceğinin en önemli bulgularıdır. Tabii ki anne babada alerjik rinit olması ya da bir başka alerjik hastalığa sahip olması veyahut da ikinci derece akrabalarda alerjik hastalık ve alerjik rinit olması tanımızı destekler veya şüphemizi destekler. Aynı zamanda ilk üç yaşta özellikle atopik dermatit, yani çocukluk çağı ya da bebeklik çağı egzamasının olması alerjik rinit bulgularının bu bulgularla birlikte olmasıyla daha fazla miktarda bizim tanımızı destekler. Alerjik rinit ne zaman başlar diyecek olursak, daha önceden bilinenin aksine Alerjik rinit altı yaşından üzerinde başlayan bir hastalık olarak bilinirdi. Ama artık biliyoruz ki alerjik rinit on bir aylıktan itibaren bulguları başlayan, öncelikle alerjik doğasının az miktarda olduğu ama yineleyen uzamış klinik bulgularla hasta çocuk tedavi edilmediği takdirde daha sonra alerjik hale gelen bir rinit tablosu alerjik rinit olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak dediğimiz gibi alerjik rinitte düşündüğümüzde sadece burnumuzda tıkanıklık, hapşırma, akıntı, kaşıntıyla değil, aynı zamanda astım bulgularının tetiklenmesi ve astım bulgularının çıkması da alerjik rinitin en önemli komplikasyonu ve birlikte olduğu hastalık olarak aklımıza gelebilir. Tabii ki bulguların çok uzun sürmesi koku almada bazı bozuklukların, yani koku alma bozukluklarının oluşmasına veyahut da çocuğun gece burun tıkanıklığı nedeniyle uyku kalitesinin bozulmasına, uyku kalitesinin bozulması nedeniyle okul başarısının bozulmasına, günlük davranış aktivitesinin bozulmasına ve sürekli ağzımızın açık kalması, sürekli bazen burnumuzun kaşınması ile alerjik selam diyoruz, bunun olması ile tik bozuklukları veyahut da göz altında morarmayla ailenin diğer dikkatini çekecek bulgular da olabilir. Genel anlamda eğer ki sık görülen bu bulgular ve az görülen yandaş bulgularla birlikte alerjik rinit düşündüğümüz olgularda eğer benim çocuğum acaba alerjik rinit mi diye bunlarla e, düşündüğümüzde mutlaka gideceğimiz e, ilk hekimin bir çocuk alerjisi uzmanı olduğunu bilmemiz gerekli. Tedaviye çok iyi yanıt veren ve sonucun son derece yüz güldürücü, yüz güldürücü olduğu tabloda e, geç kalınmaması gerekir. Geç kalındığı takdirde çocuğun yaşam kalitesi, uyku kalitesi ve okul başarısında azalma olacaktır. Bu çocuk için hem psikolojik hem de sosyolojik bir komplikasyon, handikaptır. Tabii ki e, kronik sinüzitin, otitin veyahut da astım bulguları olması da e, bizim e, sağlık açısından istemediğimiz e, diğer komplikasyonlar. Bu nedenle bu bulgularla birlikte alerjik rinit erken düşünüp tedavi edilmesi mutlaka gerekli bir e, hastalıktır çocuklarımız için.